Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Tek başımayım. Ben Wonderful Games'tan Buğra, bunu da söylemeyi unutmayın. Buraya Zernet evindeyiz. Az önce video başlatıyordum ama şey oldu. Çok çabuk başladım yani. Yanlış kayıt yapmışım. O yüzden özür dilerim. Yani belki Dream League serisi gelebilir çünkü eskiden kasıyor diye çekmiyordum. Adam şu chest'i fark etmezse direkt oraya da gidebilirim. Gemiye de gidebilirim arkadaşlar. Yani İnşallah adam o chest'i fark etmez de ben o chest'i alırım. Ama ortaya gitmem gerekir ama toplam 6, 6, 7 veya 8 chest vardır. O yüzden ortaya gidip vaktimi boş harcamayı hiç istemiyorum arkadaşlar. Hemen gidip bu chest'i alacağım. Çünkü çok yanımda. Dibimde çok, çok kesin bir chest olduğu için o chest'i almak zorundayım. Arkadaşlar. İnşallah hemen başarabilirim ya bunu inşallah. İlk denemem olacak. Yani öbüründe şey olmuştu. Videoyu geç başlattım. Hiç oynamadım onu. Başlar başlamaz hemen çıktım zaten videoyu yanlış başlattım diye. <laughs> İşte bu da yeni skinim arkadaşlar. Sonunda bunun mavisi var. Şu benim mavi yerlerde onun yeşil. Benim kırmızı yerlerde onun mavi işte. Böyle ikimiz kardeş olduğumuz için birbirine benzer güzel skinler yaptık. İşte bu kadar arkadaşlar, diyecek bir şeyim yok. Biraz erken başlattım sanırım videoyu. Bir dakikası şey oldu. Özür dilerim bunun için. Zaten 30 saniye kaldı. Şimdi tekrar kapatıp başlatmaya gerek yok sanırım. Ha, tamam, kimse o chest'i fark etmedi. Pro çocuk var orada benim skinle. Enes Batur skinle yok, Enes Batur değilmiş o. Enes abi. Gerçi. Aa, şu adamı çok tanıdık geliyor adamın karakter. Ha. Başlatacağım hemen. Aynen başla. Hadi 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 hadi. İşte bu da LBSG'nin bug'ı arkadaşlar. Sen chest'i kapatmadan o chest kendi kendine kapanıyor. Bu LBSG'nin gerçekten çok kötü bir bug'ı. Ben bu bug'ı hiç sevmiyorum. Hem de o açtığınız chest'i bir daha açamıyorsunuz. Bundan da nefret ediyorum ben. Ama burada taş kılıç, tamam, yemekleri de alalım. Kafalık pantolon falan. Tam direkt gemiye gideceğim. Şu sağda chest var ama ben gemiyi daha çok seviyorum. Şimdi bu parkuru yapamazsam çok noob görüneceğim ama biraz da telefonumda nedense bir kasma var ya. İnşallah ama sizi fazla etkilemiyordur sanırım. Aynen, fazla etkilemez. İnşallah tabii ki. Kesin konuşmayayım ama. Hemen gemiye ele geçmem lazım.
Hadi hadi. Aynen, inşallah arkamdan biri gelmiyordur. Tamam. Bakayım. Aynen. Bu gemi Breeze Island 2 map'indeyiz. Breeze Island. O yüzden bu gemi biraz farklı. Neden farklı diye sorarsanız tabii. Of tamam, güzel. Süper şu an. Hemen zırhımı giyeyim. Şöyle bir tek göğüslüğüm kaldı iron olmayan. O da belki bu chest'ten çıkarım onu da. Bu gemide crafting yeri biliyorsanız lütfen söyler misiniz arkadaşlar? Ben tüm videolarda arıyorum ama bu chest'te crafting yeri yok ki yani. Sanırım harbiden de yok. Biz burada Tuna'yla tam hack'i kesiyorduk. Kesememiştik. Ya bizi çok uğraştırdı burada. O zaman videoda değildik tabii ki. Çok uğraştırdı ama deathmatch'te kesmiştim ben herhalde. Aha tamam, süperiz. Of, iki tane daha iron. Taş kılıcı da alayım, başkası almasın. Şunu bırak. Tamam tamam, adam geliyor. Hemen onu almalıyım. Adamı çıkarmam lazım. Şöyle gideyim ama. Bak şöyle durayım. Adam herhalde çıkmaya burası mı ya geminin? Aynen burası. Adam değildi. Aynen adam değildi. Geri gelmez onu aşağı atmam gerekiyor. Arkadaşlar çok heyecanlı bir bekleyiş oldu. Bir de geminin çıkışı farklıymış. Uf, ne kadar üzülüyorum ha. Bundan yüksek bir yere çıkmam mı gerekse ya? Aynen kalktım. Gel lan hadi. Ha burada değilmiş çıkmaya. Kaç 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 kaç. Sen buraya gelmez sanırım korkudan. Ama gelse tam sıçtık zaten. Hemen ben aşağı ineyim. Şu chest'i alayım. Yemek yemektir en azından. Belki diamond balta falan çıkartacağım da. Aa, gerçi daha iron setiz, daha ne istiyorum bilmiyorum. İşte şunları alayım. Bunları niye aldım? Boş boşuna ki. Alayım, inşallah adam arkadan gelip öldürmez. Şunları da alayım da. Şurada saklanmam lazım, inşallah adam gelmez. Ya ben kimden korkuyorum? Git dal ya. Şuradaki chest'i de alayım. Ben işte yemek yemektir arkadaşlar. Ah stick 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 alanı. Ha aç. İlk açtığınız chest açılmıyor sanırım, bilmiyorum. Şuraya alsın sword'u. Yemekleri de güzel bir şekilde dizelim adam gelmeden. Çünkü adam sanki tam gelmiş gibi bir his var. Aynen. Çık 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 çık. Şöyle eğileyim.
Şu an ben aşağıdayım arkadaşlar. Çok heyecanlı oldum ama ben aşağıda olduğum için kesinlikle saldırmam. Aşağıda olursam adam beni patır patır indirir. Gel gel team diyelim. Bir yazı yazdım mı? Chestler yenilendi. Team demek zorundayım. Ben team dedim. Adam kabul edecek ve beni öldürmeye çalışacak. Ben ondan daha önce yapacağım bunu. Hadi kabul etsen oğlum. 3 kişi kaldık. Deathmatch başlayacak ya. Team, bak bununla team olursak deathmatch'te çok büyük şey yaparız yani. Çok büyük avantaj kazanırız ama işte bu adam da bize team olmuyor ki. Gidip indirsem mi? Ama adam zırhı benden kötü aynen. Deathmatch'te her türlü alırım. Ama bir de oyunun bug'ı arkadaşlar, Deathmatch'te lava düşünce ölmüyorsunuz. Bunun nedenini ben hala bilmiyorum. Şu chest'i alayım mı? İnşallah sonradan açmaz. Şöyle bileyim mi? Aç aç chest. Ulan açılmadı. Gel arkadaş gel ya. Senin mi bekleyeceğim 2 saat? O 3 dakika varmış arkadaşlar. Sıkmak istemiyorum ama adam da gelmiyor ki. Öf. Bakayım hala üstte mi ya? Adam yok. Ne orada? O yukarıda bir yerde olduğuna da eminim. Şuraya giderek büyük avantaj sağlarım kendime. Kapı bak, açsana kapı. Abi eğilirken hiçbir şey yapamıyoruz mu? Chest'e mi acaba benimki acaba? Hemen şöyle bir diamond çıkmadı ya. Bir çıksana abi biraz. Aha adam geliyor. Arkadaşlar adam geliyor hadi. Bunu kesmem lazım burada. Adam chestleri boşaltıyor ama arkadaşlar biraz uzun sürdü, özür dilerim video. Boşu boşuna kendi kendine uzuyor. Aha geldi. Aha, oha etme lan bu. Nasıl gördün beni? Arkadaşlar inşallah ölmem, inşallah ölmem, inşallah ölmem. Abi, at. Cici. Arkadaşlar eğilerek vurduğum için çok özür dilerim. Ben de öleceğimi sandım. Abi GG inşallah. Of tamam, iron baltası var. Gerçi benim bir şeyime yaramaz ama iron balta değil mi? Yarasın ki aynen. Ama alayım iron balta daha şekil.
Başka ne alsak? Şunu alalım. Veya pastayı alalım. Anında can doldursun. Canımız da hemen yükseliyor. Koyayım pastayı şuraya. Tamam. Kaç? Bir dakika kaldı. İki kişi kalmışız. İnşallah o kişi hack değildir arkadaşlar. Pasta canınızı doldurur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Pasta canınızı doldurur. Şey yapmaz. Bu da LBSG'nin bug'ı. Her şey LBSG'nin bug'ı ama. Pasta canınızı dolduruyor. Niye uzattım ki bu kadar? Ama diğer normal böyle şu an elimdeki gibi yiyecekler de canınızı doldurma şeyini, can barınızı yemek barınızı dolduruyor arkadaşlar. Ben başlıyoruz. Gidiyoruz az sonra. O adam da gelir, onu da burada keselim. Eğileyim de. Veya eğilmeyeyim. Deathmatch başlarsa ölürüz. Ha, deathmatch. Bismillah. Allah. Ah arkadaşlar çok heyecanlandım şu an. Hadi kes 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 kes. Ama iki kişi olunca da. İnşallah beni görmüyorsundur. İnşallah beni görmüyorsundur. O benim gibi. Adam benim gibi, benim gibi. Öl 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 öl. Oha, hack misin lan? Nereden vurdu arkadaşlar, gördünüz mü? İnşallah ölmem ya. Ay yapmayın ya. Abi lava atlayacağım. Lava atlayacağım inşallah. Lavda ölmüyor çünkü. LBSG bug'ı düzeltmişse. Aynen buradan böyle çok rahat öldürürüm ben seni. Buradan böyle çok rahat öldürürüm ben seni. Hadi gel, hadi gel. Çok rahat ha. Gel hadi lan. Bir daha gelecek. Hadi gel. Süper Mario hadi gel. Artiste bak, gelsene. Ben burada ölmem ben. Ama çok kötü bir görüntü yayıyor değil mi lav ya? Lavdan çıkmam lazım. Hadi gel gel. Ne diyor? Ne kontrol etmiş. Hadi lan, hadi lan, hadi. Canım fullendi değil mi? Lan bari öldür de ben kötü görüntü almayayım. Görüntü çok kötü oldu ya. Tamam öldür hadi öldür. Yoksa ben çıkacağım bak oyuna hadi. Video çok uzun sürdü lan, öldürsene. Ya spawn'a gidelim. Yoksa arkadaşlar çok kötü bir görüntü olacaktı. Zaten bu adam beni alacaktı. Ben onu kabulleneyim. Aa, ekran neden şey oldu. Neyse çıkarak bitireyim videoyu. Evet arkadaşlar, bir videonun da daha sonuna geldik. Aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. İyi günler.